Erik. Eros. Emir. <laughs> Maviş. Var ya. Aslında hepiniz çok iyi adamlarsınız ya. Şöyle mi gideceğiz?
Hayır, hayır, hayır. Böyle, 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 böyle.
Nereye?
Bak tam karşıya. Tam karşı.
Ay, ay, ay.
Şunu atayım ya.
Sen de böyle gel Efsun.
Allah.
Ayı kusacağım galiba.
<laughs>
Su vereyim mi sana, ister misin?
Ay ama ama sen sen çok iyisin. Çok zekisin. Çok yakışıklısın.
Bak. Bunları yarın sabah hatırlatırım. <laughs>
<laughs> Yazık oldu sana Emir. Yazık oldu. <laughs>
Hadi gel ben seni yatağına götüreyim.
Ne? Yatak mı? Yatak olmaz. Yatak yani şimdi... Şimdi senin beni, beni kucağına alman lazım. Yatak, yatağın yakını, sağı solu. <laughs> Çok tehlikeli. <laughs> Çok tehlikeli.
Efsun ne diyorsun?
Bu kadar samimiyet şu an için fazla.
Öyle mi?
Olmaz. <clears throat> Olmaz, yok olmaz. Ben ben söz, ben söz verdim, olmaz.
Hayır, anlamadım ben yani. Kim, kime söz verdin ki sen ya? O şey mi o? Görüştüğüm biri var falan. O mu? Anlamadım ya.
Çok güzel adamsın. Çok güzelsin. İç dış paket full artı full. <laughs> Hadi iyi geceler.
Ay.
Gece zor geçmiş galiba.
Yok ya, baksana bayağı güzel geçmiş geceleri.
İyiler mi?
İyiler iyiler.
Senin yardıma ihtiyacın var mı?
Yok ben geliyorum birazdan.
İyi tamam hadi gel, ne yapacağım burada, uyuyorlar zaten.
Tamam. Geliyorum.
Ay, başım, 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 başım. Ay. Allah başım. Oo. Binnur. Binnur kalk. Binnur, Binnur uyan.
Ya üf. Of.
Uyan hadi, geç kaldık. Uyan kalk, kalk.
Ne?
Kalk.
Ah.
Binnur kalk. Binnur kalk. Bin, aa. Binnur kalk, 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 kalk.
Ay ne oluyor ya?
Emir buradaymış, Emir buradaymış. Kalk. <gasps> Rezil olduk, rezil olduk.
Ha evet buradaydı. Hatta sen onu dedin ki benim manitam yok dedin. Kalbimde sadece sen varsın dedin.
Ne? Ay, ne? Öyle mi dedim? Öyle mi dedim? Ben öyle dedim. Sen niye beni durdurmadın? Sen niye susturmadın beni? Sen ne yaptın o sırada?
Ay, ay bağırma ya, bağırma. Of kafam. Dur. Şaka yapıyorum ya. Şş, yani hatırlamıyorum ama inşallah öyle yapmışsındır, öyle olmuştur.
Binnur ya, ben sana ne diyorum? Emir bitti artık, yok diyorum. Sen diyorsun ki inşallah diyorsun. Deme. Deme kızım, olmayacak. Yok. Yok öyle bir şey. Olmaz artık bu saatten sonra.
Olabilir ama olamadı. Ne zaman olur? Allah bilir. Kısmet.
Ben senin aklına niye uydum? Ben sana niye uydum ya? Rezil olduk. Rezil olduk. Hadi ben yalan söyledim. Tamam, ben yalancıyım. Sen niye devamını getiriyorsun? Kim bilir neler söyledik adama. Hadi ya yalan söyledim anla diyelim. Ne yapacağız?
Ya bir dur, sakin ol ya Efsoş. Tamam bir sakin ol ya. Bir dur, bir dur. Şu andan itibaren duruma el koyuyorum ve at hal ilan ediyorum.
O ne be?
Acil durum hali. Hani olur ya öyle. Şimdi kuralları bir daha gözden geçirelim.
Hı.
Neydi? Eriye yüz metreden fazla yaklaşmıyorsun. Bu yasak. Öyle uykum geldi bahanesiyle başını omzuna düşürmek. Oh kafam yasak. Yasak. Bunlar da yasak.
Ne alaka?
Ben bunları demiştim.
Ne alaka?
Araya girme. Araya girme bir. Şimdi güzelce kalkıyoruz. Tamam mı? Hazırlanıyoruz. Kliniğe gidiyoruz. Ve hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. Eriği bir gözlemliyoruz. Ya zaten bir şey olmuşsa o halimizden tavrımızdan anlar. Biz de onu anlarız. Şöyle mahzun durma ya. Bir dik dur bakayım ya, bir dik dur. Aa, tam bir yalan söylemişsin. Eriği inandırmak bizim işimiz. Binnur halleder. Ay, yalnız e, sana önce Yeni manitası var, kadın imajı çizelim.
Yeni manitası var, kadın imajı ne ya? O nasıl bir şey? Ay Binnur, Binnur bana bulaşma. Bana lütfen bulaşma. Kafam çatlıyor, duşa gireceğim.
Ya ben seni havaya sokarım ya, hadi.
Ay bulaşma bana.
O zaman sana yeni manitası var, kadın yürüyüşü yapalım.
Bulaşma benim bana. Ay, ay, ay lütfen.
Tamam hadi dik dur. Bak dik dur, dik dur. Evet, bu kızın manitası var. Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.